Merhaba arkadaşlar. 26 Ağustos gününden herkese merhabalar. Arkadaşlar 26 Ağustos günü sizler için toplamda 4 müsabaka derledim ki arkadaşlar gerçekten yürekten inandığım 4 müsabakaydı. 26 Ağustos günü bülten dolu dolu biliyorsunuz. Bu 4 maça ayrıca özellikle seçtim. Geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maçlarımıza geçmeden önce 25 Ağustos günü gruplarımızda ne yaptık? Geleniyle gelmeyeniyle kısaca bir göz atıp maçlarımıza geçelim. Şu kombini vermiştik arkadaşlar. Brøndby Salzburg 2 ve 1.5 gol üstü. Zagreb mücadelesini 3.5 gol altı olarak bu kombinimiz başarılı bir şekilde geldi. Bunu aynı zamanda YouTube kanalımızda da verdik. Gruplarımızda da verdik arkadaşlar. Bu kombinimiz maalesef ki başarılı olmadı arkadaşlar. Yani kimsenin aklına bir şey gelmesin. Aynı maçı gruplarımızda da veriyoruz. Aynı kombini. Çok güvendiğimiz bir kombindi aslında. Bizleri yanılttı. Brøndby Salzburg mücadelesini tekli bahis olarak, ki biliyorsunuz tekli bahis günün kalesi olarak tekli bahisler veriyoruz. Salzburg mücadelesini maç sonu 2 ve 1.5 gol üstü olarak paylaştık. Geldi. Yine günün kalesi Salzburg bu defa 2.5 gol üstü olarak paylaştık. Geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir analiz kombini paylaştık. En üstteki ve en alttaki maç 4-1 ve 7-1 gibi sonuçlanırken Hohenems mücadelesi maalesef 2-0'da kaldı. Bu analiz kombinimiz gelmedi. Günün kalelerinde ve günün idealinde başarılı olduk arkadaşlar. Dilerseniz laf uzatmadan da hemen maçlarımıza geçelim. Bugün dediğim gibi 4 müsabaka var ki geleceğine gerçekten çok yürekten inandığım. Umarım yanıltmazlar diyelim. Dün rahatsızlığımızdan dolayı video çekememiştik. <laughs> Soru soranlar, mesaj atanlar olmuş. Covid falan değil arkadaşlar. Normal bildiğimiz grip. Yani biraz rahatsızım. Sadece bu. Yani <laughs> Covid falan değil. Bunu da buradan söyleyeyim. Derlediğimiz 4 maç şu şekilde arkadaşlar. Kopenhag-Sivas mücadelesi. Ben bu maçta Kopenhag'dan bir galibiyet beklediğimi belirteyim. Hatta farklı sonuca da gidebilir Kopenhag. Yani garanticiler maç sonu bir deneyebilirler. Biraz oran yükseltmek adına da 1 ve 1.5 gol üstü de denenir. Hatta Kopenhag'ın farklı kazanacağı, 2.5 üstünde kazanacağı bir müsabaka da olabilir ama 1.42 gibi bir oranı var maç sonu 1 ve 1.5 gol üstünün. Aslında bu şekilde değerlendirmek daha mantıklı gözüküyor. Dediğim gibi çok daha sağlamcılar maç sonu 1 de değerlendirebilirler. Diğer maçımız Roma Trabzonspor mücadelesi.
Tabii bu sene Trabzonspor gerçekten çok güzel oyuncular aldı. Roma hala bir hoca değişikliği, bazı giden oyuncular oldu, gelen oyuncular oldu. Hala oturmadı ama Avrupa'da çok tecrübeli bir takım. Ki kendi evinde oynayacak. İlk maçı 2-1 kazanmıştı. Bu mücadelede Roma'dan yine galibiyet bekliyorum arkadaşlar. İki farklı seçenek sunacağım bu mücadeleyle ilgili. İlk tercihim maç sonu 1 şeklinde arkadaşlar. Roma'dan galibiyet bekliyorum. İkinci tercihim ise ev sahibi 1.5 gol üstü arkadaşlar. Ev sahibi 1.5 gol üstüne açılan oran yine tatmin edici bir orandı. Ev sahibi 1.5 gol üstüne açılan oran 1.37. Dilerseniz maç sonu 1 veya ev sahibi 1 ve 1.5 gol üstü veya 1.5 gol üstünde Roma galibiyeti de deneyebilirsiniz. Bunun oranı biraz daha yüksek. Üçüncü maçımız arkadaşlar Gent Rakow mücadelesi. İlk maçı Gent 1-0 kazanmıştı deplasmanda. Bu mücadeleyi evinde yine kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Gent'ten rahat bir galibiyet bekliyorum. 1.5 gol üstünde evin galibiyeti alınabilir. 1.30 oran bana yeterli diyen arkadaşlar da direkt maç sonu 1 şeklinde alabilir. Ben Gent'in en az 2-3 gol bulup kazanacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. Ana tercihim maç sonu 1 yönünde ama bir maç sonu 1 ve 1.5 gol üstü de değerlendirebilir arkadaşlar ki bunun oranı 1.50. Gent'in kazanacağı en az 2 gol bulacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. Ve son maçımız Union Berlin Kuopio mücadelesi. İlk maçı Union Berlin farklı kazanmıştı. 4-0 gibi. Bu maçta yine Union Berlin tarafındayım. Yani Kuopio'nu ben rahat farklı yeneceklerini düşünüyorum. Handikaplı bir tercihim arkadaşlar. Ben Union Berlin'in en az iki farklı kazanacağı bir müsabaka olmasını bekliyorum. Handikaplı 1'e açılan oran 1.43. Union Berlin en az iki farklı kazanır diyorum. Evet arkadaşlar, 26 Ağustos günü sizler için derlediğim 4 müsabaka bu şekildeydi. Bunları ikişerli ikişerli kombinlerseniz daha da iyi olacağını düşünüyorum. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.